Aya benzer yüreğim doğal olarak da gökte. Ah şu kaderi çözersem eğer. Seni seviyorum eski. Hayatım, yere düşen her şeyi temizlemek zorunda değilsin ki. Sana giren çıkan var amış, sen kendi işine bak. İbre. Ne? Ne yani? Her tür kıl tüyün amına koyayım. Dur ablacım be. Üstünü temizleyelim şöyle. Yakaladım, yakaladım. Kadınlar nasıl ayartılır? Yatağa yatırılıp nasıl sikilir, pompalanır? Damadımdan öğreneceğin çok şey var. <laughs> Unut gitsin. Hemen çağırayım damat. Damat Max, gel buraya canım. Zohan abin nasıl ayartılır?
Efendim kayınvalide.
Zohan abin nasıl ayartılır öğrenmeye çalışıyor.
Heh. Bunu öğrenmenin pek çok yolu var.
Sen hangi yolu seçtin söyle bakalım bana. Gerizekalı herif. <gasps> O hangi yolu seçtiğini gö- ben sana söyleyeyim. İşte benim yolum. Aa! Götü açık. Buna lan böyle şşş, terbiyesiz karı. Siktir git. Ay saç tüyüm yere düşmesin. Evet. Üstünü toparlayalım biraz. Evet, üstünü toparlayalım. Özgür. Kendine gel. Ah. Ana kudum. Ah. Tamam. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Ne yapıyorsun? Yüzünü mü topluyorsun bu hanımefendinin ha?
Evet, yüzünü topluyorum gördüğün gibi Özgür. <laughs>
Öyle mi? Bu papağan kılıklı pezevenk size ipeksi biten kazandırırsa gelin burada bana istediğinizi yapın. Ne? Şu yüzün güzelliğine bak. Gözlerdeki baygınlık memelerle buluşuyor amına koyayım. Özgür gel buraya.
Ecdadını siktiğim orospu çocuğu, gel dedim buraya.
Bana mı seslendin?
Evet sana seslendim, gel buraya.
Ne oldu lan ya? Amına koyayım.
Bak sen bu adama papağan kılıklı kahpe mi diyorsun?
Papağan kılıklı amına koyayım. Saça bak, yarrak gibi, daşşak gibi.
Sen de buraya geldiğinde Karadağlı bir pislik.
Ne demek istiyorsun?
Ne demek istiyorum söyleyeyim mi? Sana modayı ben öğrettim.
Modayı ben...
Modayı ben öğrettim sana. Buraya geldin adam olduğunu mu zannediyorsun New York'a gelip? Karadağ'da hayvanlar gibi, domuzlar gibi sürtünüp dur. Çamura yatıyordun.
İçerik için. Dikkatim dağılıyor. Pekala. Bana bak. Etme bulma dünyası. Ak akçe kara gün içindir derler. Peki senin kara gün için bir birikimin var mı? Ya da çadır, el feneri, radyo, salam bolon, elma sosu ya da üzümlü sirke gibi hayatta kalmaya yarayan maddeler gibi.
Sen ne saçma diyorsun lan?
Bak Özgür, bu sana beş yüz yirmi birinci gösterişim. Hayır öyle değil gerizekalı. Oh!
Düzelt beni ya! Gerizekalı!
Tamam kanki, sıkıntı yok. Ya,
Ya <laughs> salak herif ne yapıyorsun?
Al bunu, istediği yere götür reis.
Aa! Arka tarafta keyfin yerinde mi baba? Ah! Dur. Götüm gitti lan. Sıkıntı yok reis. beş dakikaya oradayım. Ah! Hoş geldiniz saygıdeğer beyefendi. Amına koyayım ya. Kustu mu o? Merhaba. İyi eğlenceler, hayırlı sempozyumlar beyefendi. Amına koyayım. Bayan Dublin bugün çok seksisin. Aa! Bayan Lümperi, bakar mısınız? Lütfen beni dinleyin. Buraya geldiğinde güzel bir kadın değildin. Yüzüne bile bakılmayacak çirkin, ihtiyar, yaşlı bir moruktun. Emekli maaşın pahasına bile sana asla katlanamazdım. Sikim bile yuvasına kaçtı. Boxer giymememe rağmen şu anda yarra... Ne diyorsun sen? Berber usulü sohbet ediyoruz. Şu anda güzelleşti. Önceki halini ne kadar berbat oldu. Gel buraya. Bak Özgür. Senin yapacağın işi sikerim, anladın mı? Demirden yarak olsa sana dayanmaz amına koyayım. Şu kadına ne? Bak. Müşterileriyle bir daha bu üslupla konuşacak olursan seni köşedeki inşaatçılara siktirir. Ondan sonra da saçını üç numara tıraş... üç numara mı? Bana üç numara yakışmıyor. Ah! Lan kendini mi taktı ama? Lan salak herif. Ah, tamam aptal herif, tamam bir şey yapmayacağım ama sen de biraz konuşmalarına dikkat et dostum. Karadağ'dan buraya... Hey, ben hiç kızmadım. <laughs> Zaten İspanyolca bilmem. Lanet olsun. Dalya'nın sikiş salon. Amına koyayım ya. Harbiden sikeceğim şimdi. Aptal orospu ya. Sen, sen nesin peki yarra? Hayatım ben küçükken Barbie'lerle oynardım bu yüzden. Ütü yapmayı öğrenseydin keşke. Bir sike yarardın anasını sike. Aaaa! Ben ütü yapma konusunda size yardım ederim. Üstündeki kıyafet bile ineğin karnından fırlamış gibi. Amına kodumunun siki. Ah! Dalya. Yavrum beni çok fazla küçümsemeye başladın. Tokadı koyacağım sana. Seni geçmişini siker. Ondan sonra da çadıra bağlayıp bakın üç dolara ibne var diye satarım. Bana bak lan, sikerim seni. Özgür senin ağzına sıçarım kardeşim. Anladın mı? Gerizekalının lüzumu yok. Sen ütü yapmaktan ne anlarsın? Ge öğrencilik yıllar, öğrencilik yıllarında da bir sik bilmiyordun ki. Siktir lan, ne biliyorsun sen amına koyayım. <laughs> Bayan Dayana. Otur bakalım abla.
Y K S sınavına. Bir şey diyeyim mi sana? Bu küpelerle Y K S sınavına yarramın kafasına anca girersin.
Bu küpelerle Y K S sınavına yarrak girersin amına koyayım.
Ver şu küpeyi.
Ver şu küpeyi be.
Oğlum dilini kullanıyor. Puh! Amına koyayım.
Sikerim lan.
Oo, oh. Bayan Skater. Amına koyayım.
Seks zamanı. Çılgınlar gibi etrafa boşalma zamanı geldi.
Hayvanlar gibi sikişip domuzlar gibi boşalma zamanı geldi.
Terbiyesiz köpek. Ne diyor bu? Ne oluyor?
Alın şu köpeği başımdan! Amına koyayım. Kapa çeneni lan.
Coştum amına koyayım. Seninle çılgınlar gibi sikişmek istiyorum.
Sikerim seni. İtaat et yarra.
Hayvanlar gibi boşalmak benim de hakkım.
Domuzlar gibi sikişmek benim de hakkım.
Aynı terbiyesiz olan bu. Dağ başından geldim.
Gelişini... Karadağ'da yaşıyordum abla, New York'a geldim. Hayırlısıyla buraya yerleşmeyi düşünüyorum.
Fışkırtıyorum şu anda.
Anladın mı beni?
Ne bu ya?